Gençler merhaba. Karede uzunlukta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne diyor? Şimdi A B C D'nin bir kare olduğu, D E'nin E B'ye dik olduğu, D E'nin altı, D K ve K A'nın da birbirine eşitliği verilmiş. Şimdi gençler, kare ise neydi? Her bir köşesi dik. Şunu bir siyah yapalım, değil mi? Bir de neydi? Mesela buraya A dersem, burası da A. O zaman karenin bir uzunluğu ne oldu? iki A olmuş oldu, değil mi? iki A yazalım bunları da. Şimdi ben E, D, E, K üçgeni ile K A B, K A B üçgeni arasında bir benzerlik kurarsam, buraya ben alfa dersem buranın ne olması gerekiyor? Alfa. Buraya beta dersem buranın ne olması gerekiyor? Beta. Neden? Alfa artı beta artı doksan neye verecek bana? yüz sekseni verecek. Aynı şekilde burada da alfa artı beta artı doksan yine bana yüz sekseni vermesi gerekiyor dedim. Şimdi benzerlikten <clears throat> ilerlersek alfanın karşısında burada kim var? iki A. Burada alfanın karşısında kim var? altı. Burada bakıyorum. Beta'nın karşısında kim var? A var. Burada beta'nın karşısında kim var? Bilmiyorum. Y dedim. Oraya da Y diyelim. Şimdi ne yaptı? A'lar birbirini götürdü. E, iki bölü altı bir bölü Y'ye eşit. Burada sadece şimdi Y ne olmuş oldu? üç olmuş oldu. O zaman ben buraya ne diyeceğim? üç diyeceğim. Şimdi Pisagor bağıntısından D K uzunluğunu bulabilir miyim? Evet. D K uzunluğum neydi zaten benim? A'ya eşitti. Hemen yazıyorum. A'nın karesi eşittir altının karesi artı üçün karesi. A'yı bulalım. A kare eşittir otuz altı artı dokuzdan A kare kırk beşe eşit. A kök kırk beşe eşit. Yani dokuz kere beş kırk beşten A üç kök beşmiş gençler. Şimdi benden neyi istiyordu? K B'yi yani X'i istiyordu. O zaman geldim. Şu üçgende hepsini yerine yazıyorum. Hemen üçgenimi oluşturayım. Şuraya bir çizelim. Neymiş? A neydi? üç kök beş. üç kök beş. B neydi? iki A'dan yani altı kök beşti. Burası ne? Dik. Şimdi gençler. O zaman bu nasıl bir üçgen olmuş oldu? otuz, altmış, doksan üçgen oldu mu? Evet. Neden? Buraya otuz dersem, pardon. otuz, altmış, doksan üçgen ya da Pisagor'la yapalım. Fark etmeyecek. Aynı şey çıkacak da yine de işlemimizi sağlam alalım. Ne dedim? X'in karesi eşittir üç kök beşin karesi ne? üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş zaten buradaydı. Şöyle yazalım. üç kök beşin karesi artı neyi? altı kök beşin karesi olması gerekiyor. Yazalım. X kare eşittir kırk beş artı altı kere altı otuz altı. otuz altı ile beş çarparsak yüz elli yüz seksen olmuş oldu. X kare e, iki yüz yirmi beşten x on beş olmuş oldu gençler. Benden neyi arıyordu? Ha, şunu istiyordu. E, burası zaten on beş olmuş oldu. Tamam mı? K B X evet. Geçiyorum. <clears throat> İlk yaptığım şey alfa betaları yerleştirmekti. Daha sonra E K uzunluğunu buldum. Orayı üç buldum. Pisagor bağıntısından D K'nın yani A'nın üç kök beş olduğunu buldum. Burası üç kök beş. Burası da e, iki iki A'dan altı kök beş oldu. Benden x'i istiyordu. Pisagor bağıntısından yine x'i on beş bulmuş oldum gençler. Şimdi buna bakalım. Ne diyor? A B C D'nin bir kare olduğu, E G'nin H B'ye dik, E K'nın beş, H K'nın yedi, K F'nin de altı olduğu verilmiş. Tamam. Bu kadar verilenlere göre F G yani benden ne istiyor gençler? X'i istiyor. Şimdi ben şu H ile E'yi birleştirsem dedim. Ne oldu? Bir kelebek oldu mu? Bak. Tak şöyle bir kelebek oldu mu? Oldu. Şimdi bundaki benzerlik oranı neydi? Hepsinde her köşesi için geçerli miydi? Evet. E bunun ne? yedi, bunun ne? altı. O zaman beşe Y dersem orayı bulmuş oldum. Şimdi burası dik ya gençler. Burayı bulalım hemen. Neydi? altı bölü altı bölü yedi yedi eşittir. Ne? beş bölü Y dedim buraya. Bilmiyorum. beş bölü Y dedim. altı y eşittir otuz beşten. Y ne oldu? otuz beş bölü altı oldu mu? Oldu. Şimdi burası neydi? Dik verilmiş mi? Dik verilmiş. <clears throat> Bir saniye, yedi bölü altı dedim. Y bölü beş dedim. altı y beş bölü y dersem otuz yediye olur. Tamam, aynı şey olacak. Pisagor bağıntısından bu y'nin karesi dedim. X kare eşittir y kare artı ne? altının karesi dedim. Y'yi ne yaptım? Yerine almış oldum. X kare eşittir otuz beş bölü altının karesi artı altının şunun karesini yazalım. altının karesinden x'i elde ederim dedim gençler. Tamam mı? <clears throat> Kelebeği gördüm. Daha sonra zaten benzerlik oranından y'yi buldum. Ondan sonra Pisagor bağıntısını kullanmış oldum. Geçiyorum. Aa, alıştırmalara geldik. Alıştırmalara geçiyoruz. Heh. Karenin alanı. Şimdi gençler, karenin alanı aslında çok basit. Karenin neydi? Her köşesi birbirine eşitti değil mi? İşte bir köşesi A ise diğer köşesi de A'ydı. Bir kenarın uzunluğu A birim olan karenin alanı A kare ile buluyorum. Tamam. Karenin alanı A C'nin karesi bölü iki ile de buluyorum. A C neydi? Bir köşegendi. Yani köşegenin karesi bölü iki bana yine A B C D karesinin alanını vermiş olur.
Şimdi A B C'de bir kare verilmiş. D F'nin C E'ye dikliği, D F'nin altı olduğu verilmiş. Aynı zamanda A E ile E B'nin uzunluğu eşitlenmiş. Yukarıda verilen göre alan A B C'de kaç santimetre karedir? Buraya şöyle A dedim. Buraya da A dedim. O zaman burası ne oldu? iki A olmuş oldu. Tamam. Şimdi gençler buranın dikliği verilmiş. Burası ne olacak? iki A olacak. Aynı şekilde. Ne yapabilirim? Şimdi ben alanı bulmak istiyorsam neydi? Şu köşegeni de çizebilirim. Biraz düzgün çizelim. D'den B'yi birleştirdim. Tamam mı? Ne yapıyordum? Bu e, köşegenin uzunluğunu bulursam ben, köşegenin uzunluğunu bulduktan sonra karesini ikiye bölersem e, neydi? Karenin alanını elde etmiş olurum dedim. Şimdi gençler burası altı verilmiş. <clears throat> O zaman şuna bakıyorum. Normalde burası iki A iki A ise şurayı iki A iki A ise D B'nin uzunluğu ne olacak? D B'nin uzunluğu iki A kırk beş kırk beş doksan üçgeninden kök iki katı olacak. Yani iki A kök iki olacak mı? Evet. Şimdi o zaman bunun yarısı ne olmuş oldu? A kök ikiye A kök iki olmuş oldu mu? Oldu. Peki e, karede köşegen uzunluklar birbirine neydi? Eşitti değil mi? E burası A kök iki, burası A kök iki. Çektiğim yine A kök iki olması gerekmiyor mu? Evet. Şimdi o zaman ne yapmam gerekiyor? Şu A B'yi de A C'yi çizersem mesela. Ya da A C'yi çizmeye gerek de yok aslında. Şimdi gençler şuna bakıyorum. Şu buraya H mı dedi? H diyelim. P H uzunluğunu bulsam ben ne yapacağım? Ee, Pisagor bağıntısından şunu bulmuş olurum. E bunu bulmuş olursam da iki A'yı elde edebilirim dedim. Şimdi buraya e, şu üçgen altı iki A ya da şöyle kırmızıyla gösterelim. Şu ile şunu ben benzetirsem dedim. Bu ikisini benzetirsem ne yapmış olurum? Ben e, köşegen uzunluğunu ya da iki A uzunluğunu bulurum. Değil mi gençler? Şimdi gençler e, şöyle bir şey var. E, tahtada küçük bir problem oldu. Biz de yani teknik bir problem oldu. Hani bir dahaki ders devam edelim istiyorsanız. Çünkü verimli bir şekilde kullanamıyoruz. Yani bir dahaki dersinde karenin alanını başından en baştan tekrar anlatarak başlarız. Hani daha pekiştirmiş oluruz. Bir dahaki ders devam ederiz. Kendinize iyi bakın.